Merhaba sevgili 4. sınıflar, Uzman Öğretmen kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Yine bir yazılı videosuyla sizlerle birlikteyiz. Artık dönemin sonuna doğru yaklaşırken sizlere bu videoda din kültürü ve ahlak bilgisi dersinden 2. dönem 2. yazılı soruları hazırladım. Hazırsanız başlıyoruz. İlk bölümümüz bir doğru yanlış bölümü. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanlara D, yanlış olanlara Y yaz demiş. Bakalım arkadaşlar ifadelerimiz nelermiş. Ahiret gününde tek söz sahibi Allah'tır. Allah Celle Celaluhu'dur. Evet arkadaşlar, bu nedir? Doğru bir bilgidir. Ahiret gününde iyinin kötüden ayrılacağı, sevapların günahların tartılacağı zamanda tek söz sahibi Allah'tır. Çünkü her şeyi bilen kimdir? Tabii ki Allah Celle Celaluhu'dur. Akrabaları ziyaret etmek önemli bir davranış sayılmaz. Bu yanlış bir bilgidir arkadaşlar. Akrabaları ziyaret etmek akrabalarla ilişkiler açısından önemli bir davranıştır. İnsanlar arası ilişkilerde saygı ve sevgi önemlidir. Evet, doğru bir bilgidir arkadaşlar. Eğer biz insanlar kendi aramızda saygı ve sevgiyi koruyabilirsek o zaman ilişkiler daha yapıcı, daha güzel olur ve etrafımız da daha yaşanması bir dünya haline gelir. Mekke'de Hazreti İbrahim'in dinine göre yaşayanlara Hanif denirdi. Evet arkadaşlar, Hazreti İbrahim'in dinine göre yaşayanlar ne yapıyordu? Tek tanrı inancına, yani tek tevhid, tek Allah inancına, tevhid inancı vardı. Buna da biz Hazreti İbrahim'in dini diyorduk Peygamber Efendimiz'den önce ve bu kişilere ne deniyordu? Hanif deniyordu. Hazreti Ebu Bekir ilk Müslümanlardandır. Evet, Hazreti Ebu Bekir Peygamber Efendimiz'in çok yakın arkadaşıdır. Hatta hicreti de beraber yapmışlardır ki ilk Müslümanlardan birisidir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz 571'de Medine'de vefat etmiştir. Bu arkadaşlar yanlış bir bilgidir. Peygamber Efendimiz 632 yılında Medine'de vefat etmiştir. Evet, yer doğrudur ama 571'de doğmuştur. 632'de vefat etmiştir. Yani bu bilgimiz nedir? Yanlıştır diyoruz. Peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem ilk vahiy Hira mağarasında gelmiştir. Evet, Hira mağarasında ilk vahiy Hazreti Cebrail aleyhisselam tarafından Peygamber Efendimiz'e getirilmiştir. Bu doğru bir bilgidir. Salli barik dualarında Peygamberimize Allah'tan rahmet ve iyilik dileriz. Evet arkadaşlar, bu da doğru bir bilgidir. Dişleri temizlemek manevi temizlik sayılır diyor. Biz temizliği manevi temizlik ve maddi temizlik olarak ikiye ayırmıştık. Maddi temizlik gözle görülür olan temizlikti. Yani dişlerimizi temizlediğimiz zaman biz ne yaparız? Görürüz değil mi bunu gözümüzle? Yani bu nedir? Manevi bir temizlik değildir, maddi bir temizliktir. Yani yanlıştır diyoruz.
Dinimiz giysilerimizin temiz olmasını öğütler. Evet, temizlik imandandır diyoruz arkadaşlar. Biz bunun böyle olduğunu biliyoruz. Yani giysilerimiz, dişlerimiz, kıyafetlerimiz, elimiz, yüzümüz, içimiz, dışımız, her yerimiz ne olmak zorundadır? Temiz olmak zorundadır dinimize göre. İnsanın kötü duygu ve düşünceleri taşımaması manevi temizliktir. Evet, gözümüzle göremediğimiz, yani bizim iç temizlik diyebileceğimiz, insanın içinin temizliği diyebileceğimiz duygu ve düşüncelerin kötü olmaması, iyi olması manevi temizliktir arkadaşlar. Bu da nedir? Doğru bir bilgidir diyoruz ve bu bölümümüzü böylece tamamlıyoruz. Bu bölümümüzde de bazı kelimeler var ve bu kelimelerin anlamları verilmiş. Aşağıdaki kelimeleri anlamlar ile eşleştiriniz demiş. Önce kelimelerimizi bir okuyalım. Yaratmak, rızık, mescit, ibadet, musaf, abdest, Hristiyanlık, hadis, cami, iyilik. Bunların hiçbirisi bizim yabancı olduğumuz kelimeler değil arkadaşlar. Din kültürü ve ahlak bilgisi dersinde karşılaştık. Bakalım Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim arkadaşlar hangi kelimenin anlamıdır? Musaf kelimesinin anlamıdır değil mi? Biz Kur'an-ı Kerim'e aynı zamanda ne diyebiliriz? Musaf diyebiliriz. Yüce Allah'ın emirlerini yerine getirme. Yüce Allah'ın emirlerini yerine getirme nedir arkadaşlar? İbadettir. Buraya da B yazıyorum. Namazdan önce yapılması şart olan temizlik. Biz namazdan önce ne yaparız arkadaşlar? Abdest alırız değil mi? Abdestsiz namaz kılınmaz. Yani ne diyorum? Abdeste C diyorum. Hazreti Peygamber'in sözleri ve davranışları. Din kültürü kitabımızda bolca karşılaştık. Hadis-i şerifler var değil mi? Yani Peygamber Efendimizin sözlerine ve davranışlarına ne deriz? Hadis deriz. Müslümanların namaz kıldıkları yer. Müslümanların namaz kıldıkları yer arkadaşlar cami de olabilir, mescit de olabilir. Burada bakıyorum, bir devam edelim bakalım bunlar karışmasın. Karşılık beklenilmeden yapılan yardım. Karşılık beklenilmeden yapılan yardım tabii ki nedir? Ya iyiliktir. F diyorum buraya da. Allah'ın bütün yarattıklarına verdiği nimet, bütün yarattıklarına verdiği nimet rızıktır arkadaşlar. Buraya da G diyorum. Genellikle minaresiz küçük camilere denir. Bakalım arkadaşlar şimdi genellikle minaresiz küçük camiler nedir? Mescittir değil mi? Yani o zaman Müslümanların namaz kıldıkları yer olarak ne diyeceğiz biz? Ey cami diyeceğiz. Genellikle minaresiz küçük camilere de mescit deriz. Bu genelde caminin olmadığı yerlerde namaz kılmak için temiz bir oda ayarlanır veya küçük bir yapı olur. Bunlara biz mescit deriz. Hazreti İsa'nın peygamberi olduğu ilahi din hangi dindir bu? Hristiyanlıktır arkadaşlar. 4 ilahi dinden birisidir. Allah'ın bir şeyi yoktan var etmesi, Allah'ın bir şeyi yoktan var etmesi de yaratmaktır. Bütün kelimelerimizi anlamlarıyla bu şekilde eşleştirmiş olduk. Bu bölümümüzde de boşluk doldurma var. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere uygun kelimeleri yazın demiş. Kelimelerimizi bu sefer vermedim arkadaşlar. Biz kendimiz bunları çok kolay bir şekilde bulabiliriz. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme Gönderilen son ilahi kitap. Bizim de kitabımız olan hangi kitap arkadaşlar? Tabii ki Kur'an-ı Kerim'dir diyoruz. Boşluğumuzu bu şekilde tamamlıyoruz. Dinimizce zengin sayılan bir Müslümanın her yıl malının belli bir miktarını ihtiyaç sahiplerine vermesine nokta nokta vermek denir. İslam'ın şartlarından birisidir arkadaşlar. Bu nedir? Zekat vermektir. Dinimizce zengin sayılan kişilere nedir? Farz olan bir ibadettir. İslam'ın şartıdır. Bismillahirrahmanirrahim nokta noktadır. Bismillahirrahmanirrahim nedir arkadaşlar? Tabii ki besmeledir diyoruz. Doğa olaylarını düzenlemekle görevli melek kimdir arkadaşlar? Mikail'dir değil mi? Doğa olaylarını düzenleyen meleğimiz Mikail'dir. Kur'an-ı Kerim'in her cümlesine nokta nokta denir. Her bir cümlesine, her bir durak arasına biz ne diyoruz arkadaşlar? Ayet diyoruz Kur'an-ı Kerim'de. Yeryüzünde Allah'ın adını anmak amacıyla yapılan ilk ibadet yeri neresidir? Hacca gidenler burayı ziyaret ederler. Tabii ki ilk ibadet yeri Kabe'dir arkadaşlar. Hazreti Peygamber'in hicretten sonra Medine'ye yaptırdığı mescide nokta nokta nedir? Peygamber Efendimiz ne yapıyor? Hicret ediyor değil mi? Mekke'den Medine'ye hicret ediyor. Ve Medine'de insanlarla sohbet edebilmek, onlara doğruyu, güzeli anlatabilmek ve onlarla ibadet edebilmek için bir mescit yaptırıyor. Bu mescid de Mescid-i Nebi'dir arkadaşlar. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem ve Müslümanların Mekke'den Medine'ye göç etmesine ne denir? Hicret denir. Peygamber Efendimiz Mekke'de ne yapıyor? Müşrikler, yani inanmayan insanlar bazı eziyetler yapıyorlar inanan insanlara ve Peygamber Efendimiz'e ve Peygamber Efendimiz ne yapıyor? Mekke'den Medine'ye göç ediyor. Biz de bu olaya ne diyoruz? Hicret denir diyoruz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hira mağarasında Cebrail Hazreti Peygamber'e nokta nokta dedi. Ne dedi arkadaşlar? İlk emri neydi? Allah'ın Peygamber Efendimiz'e Cebrail aleyhisselamla ilettiği vahiy oku idi değil mi? Oku dedi. Peygamber Efendimiz ben okuma bilmem ki dedi. Ya sonra Peygamber Efendimiz'e ilk vahiy olarak Alak suresinin ilk 5 ayetini gönderdi arkadaşlar. O ilk ayette neydi? Rabbinin adıyla oku idi. Oku dedi diyoruz. Çoktan seçmeli sorularımıza geldik. Aşağıdaki soruları okuyun ve doğru seçeneği yuvarlak içine alın demiş. Peygamberimizle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Peygamberimiz 6 yaşında iken babası ölmüştür. 6 yaşındayken değil arkadaşlar, babası daha doğmadan önce ölmüştür. 6 yaşında ölen kimdir? Annesidir. Yani Peygamber Efendimizle ilgili bu bilgi nedir? Yanlıştır. Diğer seçeneklerimize de bir bakalım. Peygamberimiz Mekke'de dünyaya gelmiştir. Evet, bu doğrudur. 25 yaşındayken Hazreti Hatice ile evlenmiştir. Evet, bu da doğrudur. Peygamber Efendimiz daha 25 yaşındayken Hazreti Hatice de 40 yaşındayken ne yaptılar? Evlendiler. Bu da doğru bir bilgi ve Peygamber Efendimiz son peygamberdir. Bu da doğrudur arkadaşlar. Yanlış olan A seçeneğidir diyoruz. Allahümme salli duasının doğru okunuşunu sıralayınız demiş. Sıralayalım arkadaşlar. Kema salleyte ve ala İbrahim'e ve ala ali Muhammed inneke hamidun mecid. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali İbrahim. Şimdi okuyalım ve sıralayalım. Allahümme salli ala Muhammedin 4 ile başlıyoruz ve ala ali Muhammed 2 ile devam ediyoruz. Kema salleyte ala İbrahim'e 1 diyoruz ve ala ali İbrahim 5 ile devam ediyoruz. İnneke hamidün mecid. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim. İnneke hamidün mecid. 4, 2, 1, 5, 3 olan hangisi arkadaşlar? 4, 2, 1, 5, 3 A seçeneği doğru seçeneğimiz diyoruz. 3. Mekke'de adaletin, insanların can ve mal güvenliğinin sağlanması, Mekke'ye dışarıdan gelen ve haksızlığa uğrayanlara yardımcı olmak için kurulan Peygamber Efendimizin de katıldığı, aktif görev aldığı topluluğa ne denir? Hilful Füdul, Muhacir, Ehli Beyt, Ravza-i Mutahhara. Arkadaşlar daha Mekke'de Peygamber Efendimizin doğduğu yıllarda haksızlığın ve insanlara zulmün fazlaca olduğunu zaten biz biliyoruz değil mi? O zaman haksızlığa uğrayan insanlara yardım etmek için bir grup kuruluyor ve bu grubun adı da Hilful Fudul'dur. Peygamber Efendimiz de bu gruba katılmıştır. Doğru seçeneğimiz A seçeneği diyoruz. Zaten muhacir nedir? Peygamber Efendimiz Mekke'den Medine'ye göç ettiğinde oradaki insanlara, göç eden insanlara biz ne diyoruz? Muhacir diyoruz. Yani hicret eden anlamında. Ehli Beyt Peygamber Efendimizin ailesi anlamındadır arkadaşlar. Ravza-i Mutahhara da Peygamber Efendimizin vefat edince defnedildiği yerdir arkadaşlar. Yani doğru seçeneğimiz A seçeneğidir diyoruz. Peygamberimizin hangi çocuğu Maria adlı eşinden dünyaya gelmiştir? İbrahim, Kasım, Zeynep, Rukiye. Peygamber Efendimizin biliyorsunuz 7 tane çocuğu vardır. Bunlardan bir tanesi Maria adlı eşinden, diğer 6 tanesi Hazreti Hatice'den dünyaya gelmiştir. Maria adlı eşinden dünyaya gelen İbrahim'dir arkadaşlar. Doğru seçeneğimiz A seçeneğidir diyoruz. Ve yalnız hep A A gidiyoruz bakalım. Peygamberimizin doğum yeri ve yılı, vefat yeri ve yılı sırasıyla hangi şıkta doğru olarak verilmiştir? Peygamber Efendimiz nerede doğmuştur arkadaşlar? Mekke'de. Hangi yılda doğmuştur? 571 yılında. Peki hangi yılda vefat etmiştir? 632 yılında. Nerede vefat etmiştir? Medine'de. Mekke 571. Bu olmaz. Bu da olma, bu olabilir. Bakıyorum Mekke 632 demiş. O zaman bu olamaz arkadaşlar. B seçeneği Mekke 571, Medine 632. Evet, doğru seçeneğimiz B seçeneği.
D seçeneğinde de zaten Medine demiş arkadaşlar. Peygamber Efendimizin doğum yeri Mekke'dir. Vefat ettiği yer de Medine'dir diyoruz. Doğru seçeneğimiz B seçeneği oldu. 6. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem annesinin ölümünün ardından kiminle kalmıştır? Biraz önce söylemiştik. Peygamber Efendimizin 6 yaşında annesi vefat ediyor ve annesi öldükten sonra dedesi Abdülmuttalip ile, amcası Ebu Talip ile, halası Safiye ile, süt annesi Halime ile diyor. Bakalım hangisiyle kalmıştır arkadaşlar? Annesinin ölümünden sonra Peygamber Efendimiz dedesi Abdülmuttalip ile kalmıştır 8 yaşına kadar. 8 yaşından sonra dedesi Abdülmuttalip öldükten sonra amcası Ebu Talip ile kalmıştır. Ama annesinin ölümünün ardından dedesiyle kalmıştır arkadaşlar. Süt annesiyle de annesi daha ölmeden önce zaten 4 yaşına kadar süt annesi Halime ile kalmıştır. Burada doğru seçeneğimiz A seçeneğidir diyoruz. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ilk vahyi aldığında bunu ilk olarak kime anlatmıştır? Hazreti Hatice, Hazreti Ali, Hazreti Ebubekir, Hazreti Osman. Bunlar da ilk inanan insanlardandır ama arkadaşlar ilk vahyi aldığında Peygamber Efendimiz evine gelmiştir ve eşi Hazreti Hatice'ye anlatmıştır. Aşağıdakilerden hangisi beden temizliği ile ilgili değildir? A. Dürüst olmak, B. Tırnakları kesmek, C. Elleri yıkamak, D. Saçları taramak. Beden temizliği ile ilgili olan B, C ve D'dir arkadaşlar. Beden temizliği ile ilgili olmayan, yani manevi temizlik olan dürüst olmaktır. Aşağıdakilerden hangisi Hz. Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem aile büyüklerinden birisi değildir? A. Ebu Talip. Ebu Talip amcasıdır arkadaşlar. Yani aile büyüklerinden birisidir. Hazreti Ali amcasının oğludur. Aile büyüklerinden birisi diyemeyiz. Abdullah babasıdır ve Amine de annesidir. Yani A, C ve D aile büyüklerindendir. Aile büyüklerinden olmayan Hazreti Ali'dir. Amcasının oğludur diyoruz. Evet, son sorumuzda Allahümme barik duası ile ilgili. Belki salli barik dualarını öğretmeniniz yazmanız da isteyebilir ama salli duasını da barik duasını da böyle değindim ben. Bakalım Allahümme barik duasının anlamını eşleştiriniz demiş. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barekte ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim inneki hamidun mecid. Zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. Çok kısa bir dua arkadaşlar. Bakın Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Allah'ım Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi ve ailesini bereketli kıl. Yani birin anlamı B'dir. 1B diyoruz. Kema barekte ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim. Tıpkı Hazreti İbrahim'i ve ailesini bereketli kıldığın gibi. İkinin anlamı da A'dır diyoruz. İnneke hamidün mecid. Şüphesiz sen en çok övülen ve en yüce olansın. Üçün anlamı da C'dir. O zaman 1B, 2A ve 3'ün C olduğu hangisidir arkadaşlar? D seçeneğidir diyoruz. Evet, yazılımız burada sona erdi. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, bundan sonra gelecek videolardan da haberdar olmak için abone olup zil işaretine tıklamayı unutmayın. Hepinize derslerinizde ve sınavlarınızda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.